Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer daha önceden kanalıma gelmediyseniz, beni daha yeni keşfediyorsanız ben Elif. Uzun zaman sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Öncelikle hoş geldiniz. Ee, ne konuşacağımı unuttum. Bir saniye. Videonun da başından görmüş olacağınız üzere bu yaz tatilinde yapmayı planladığım şeyleri bahsedeceğim size. Ee, biliyorsunuz ki Kayseri'de okuyorum. Bilmiyorsanız da öğrenmiş oldunuz. Kayseri'de okuyorum ve üç aylığına Eskişehir'e geldim. Çünkü yaz tatilim. Ee, birazcık hastayım. Sesim kötü olabilir. Ee, sesimde birazcık oynamalar yapabilirim videoyu editlerken eğer kötüyse. Ee, daha yeni yeni iyileşiyorum. Çünkü iki gün önce de kardeşimin sünnet düğünü vardı. Birazcık yorucu bir hafta geçirdim kısacası. O yüzden birazcık sesim kötü, hastayım ama size video çekmek istiyorum. Çünkü ayın yedisinde de İngilizce kursum başlayacak. Hedeflerimin arasında bu da vardı. Evet, o zaman videonun da başından görmüş olacağınız üzere videomuzun konusuna geçelim. Şöyle aslında planlayıcım bu ama ben e, video ile ilgili ufak notlarımı bu defterime not aldım. Bunda normalde yukarıda Harry Potter köşem var, biliyorsunuz ki orada saklıyordum. Ama dedim ki Elif bunu kullan. Harry Potter ile ilgili daha güzel şeyler karşına çıkar, onlara yer açılsın. Bunu kullan dedim. Çünkü eski atmazsanız yenisi gelmez arkadaşlar. Küçük bir felsefi şey. Şimdi öncelikle birazcık kendimden bahsedeyim ki planlarımın da ne yönde olduğunu daha iyi kavrayabilelim. Ee, bir de konudan çok alakasız ama evimizin üç bir tarafında da inşaat var. O yüzden ses geliyorsa lütfen kusura bakmayın. Ee, bunlarla da hani editlerken çok ses olursa yine oynarım. Ama ben yine de küçük bir açıklama yapayım dedim size. Öncelikle hoş geldin. Ee, ben Elif, yirmi yaşındayım. Eskişehirliyim ve yirmi yaşındayım demek çok garip hissettiriyor. Artık onlu yaşlarda değilim ve bu kanalı açtığımda on dört yaşındaydım arkadaşlar. Şu anda yirmi yaşındayım. on beş yaşıma girecektim yani iki bin yirmide açtım. Neyse. Ee, Kayseri'de Erciyes Üniversitesi İşletme Bölümünü okuyorum. Şu anda hazırlık öğrencisiyim. Hala nedenini açıklayacağım videoda. Şu anda hala hazırlık öğrencisiyim ama Eylül'den itibaren artık işletme birinci sınıf öğrencisi olacağım. İnşallah, amin. yedi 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 tüm tuşlara basalım. Ve uzun zamandır video çekmediğim için de çok heyecanlıyım. Ee, gerçekten uzun zaman oldu. Neden video çekmiyorum onu da açıklayayım. Çünkü Kayseri'de yurtta kalıyorum, K Y K'da kalıyorum ve odamız sekiz kişilik. Hem arkadaşlarımın rahatsız olabileceğini düşündüğüm için çekmiyorum.
Hem telefonumun hafızası dolu, onu bir şekilde boşaltırım ama gerçekten hani sekiz kişiyle, farklı kültürden sekiz kişiyle kalıyorum ve onlar rahatsız olabilir diye e, çekmiyorum YouTube. Çünkü özel e, alanımı da paylaştığım bir yer. Hani evimdeki ailem alışık ya da ben alışığım. Zaten ben istediğim için hani çekiyorum. Ama o sekiz kişiyle ben dahil yedi, ben çıkınca yedi kişi oluyoruz. O yedi kişiyle hani kültürlerimiz çok farklı ve rahatsız olabilirler. Daha birbirimizi yeni tanıyoruz. O yüzden e, odamda video çekmeyi çok istemedim açıkçası. Onun dışında e, biliyorsunuz ki yurtta internet sorunu mutlaka oluyor. Çünkü yüzlerce insan bağlanıyor internete. Doğal olarak olması çok normal ve YouTube'da çok internet yiyen bir platform. E, video atarken hani internet gerçekten gerekli. E, o videoyu atarken yani çok önemli bir etken. Tüm sosyal medya hesaplarımız için internet çok önemli. O yüzden video atamıyordum. Bilgisayarımı da hani açık bırakamam. Gece yatarken kaldırmam gerek mecbur. E, çünkü dediğim gibi daha yeni birbirimizi tanıyoruz ve hani odamdaki insanlara güveniyorum ama e, dış kapı hani kilitlenmediği için dışarıdan gelebilecek insanı bilmiyoruz. O yüzden ben de bilgisayarımı ortalıkta bırakma taraftar değildim. Bu yüzden de video atamıyordum. Bunlar en önemli sebepleri. Onun dışında başka bir sebebi yok. Bunlardı. Evet ve başka bir şehre alışmaya çalışıyordum. Bu da farklı bir sebep yani. O yüzden video atamadım. Ama yaz tatili boyunca beraberiz ve her hafta düzenli olarak size video atmaya çalışacağım. Ayrıca kitapalışverişi yaptım. Bundan sonraki videomuz büyük bir ihtimalle kitapalışverişi videosu olacak. on tane birbirinden güzel kitaplar aldım. Beklemede kalın lütfen lütfen lütfen. Şimdi o zaman başlayalım videomuza. İlk hedefimiz. Arkadaşlar ben hazırlık öğrencisiyim dedim. Ama ben İngilizceyi bilmeden gittim. İngilizce bölümü yazıp da gittim. Hangi akla hizmet bilmiyorum. Ee, neyse işletme okuyorum ve işletme hani İngilizce olarak çok önemli bir bölüm. Yani tüm bölümlerin artık ihtiyacı var. Tüm meslek gruplarının ihtiyacı var. Ama işletme, işte uluslararası ilişkiler zaten bir sürü dil bilmesi gerek. İktisat, bunlar kendinizi ön plana atabilmeniz için İngilizce şart olan bölümler. İ B F bölümleri. Hepimizin kaderi. İ B F'cilerin. Neyse. O yüzden İngilizcem olmadan gittim ve bizim üniversitemiz Erciyes Üniversitesi belli bir seviye olarak A ikiden başlatıyor. Yani A bir seviyesi yok ve ben A sıfır olarak falan gittim büyük bir ihtimalle. A iki seviyesinden başladım. Haliyle ne oldu? Bilenler öne geçti, bilmeyenler geride kaldı. Ben de o bilmeyenlerden biriydim. O yüzden İngilizcem çok kötü.
Ve Allah'ın bildiğini kuldan saklamaya gerek yok. Kurda da kaldım zaten. Ve B iki seviyesini bitirmiş olmamız gerekiyor bizim e, üniversitenin yani kuralı bu. Bölüme geçebilmek için e, eğer İngiliz Dili Edebiyatı ve İngilizce Öğretmenliği okumuyorsanız onlar C seviyesine geçiyor. E, eğer bu bölümlerden birini okumuyorsanız B iki seviyesini bitirmiş olmanız gerekiyor. Öyle bölüme geçiyorsunuz ve ben B iki seviyesinde değilim. Henüz hala değilim ama yaz tatilinde olacağız. Söz. O yüzden kendime şöyle bir hedef koydum. Kursa gideceğim. Zaten ayın yedisinde kursum başlayacak. Haftanın beş günü olacak şekilde başlayacak. Kursa gideceğim iki ay boyu. Ve kendime şöyle bir plan koydum. altmış altı bölüm dizi. Yani her güne bir bölüm dizim. Ee, hangi günden hesapladım bunu bilmiyorum. Eylül'ün birine kadar, e, hangi günden hesapladığımı not almamışım. Eylül'ün birine kadar her bölüm olacak. Her gün bir bölüm olacak şekilde dizi izleyeceğiz. Bundan anlaşalım. Ve şu anda Gossip Girl izliyorum. Çok sardı. Çok güzel bir dizi. Tavsiye ederim. Ee, dokuz film demişim. dokuz hafta galiba bu da. O yüzden her hafta bir film izleyeceğiz. Bunda da anlaşalım. Ve üç İngilizce kitap demişiz. Bunda da büyük ihtimalle şu şekilde düşünerek not aldım. Ee, hedef koydum yani. İşte üç farklı seviyeden kitap. B bir, B bir plus, B iki seviyesinde üç tane kitap okuyacağız. Buna da anlaşalım. İkinci hedefimiz. Her ay düzenli olarak dört kitap bitecek demişim. İngilizce kursum olduğu için her haftaya bir kitap olacak şekilde planımı yaptım. Umarım bu plana uyarım çünkü artık kitap okumayı da çok özledim. Çünkü Kayseri'de bu düzenim de bozuldu. Ki aslında odacak kitap okumayı da seviyoruz ama niye bu düzenin bozulduğu hiçbir fikrim yok. Birazcık o şehire adapte olmam uzun sürdü galiba. Ben bir de gittiğim yerlere hemen adapte olamıyorum. Bunu, bunu iyice idrak ettim yani. yirmi yıldır nasıl idrak edemedim bilmiyorum ama anca idrak ettim. Gittiğim yere hemen adapte olamıyorum. Gerçekten çok zorlanıyorum. Her hafta bir kitap olacak şekilde her ay düzenli olarak dört kitap bitecek Elif'ciğim. Bak, takipçilerine şahit. Her hafta yeni video demişim. Üçüncü hedefimiz. Evet, sizi artık videosuz bırakmayacağım. Ve şunu da söylemek istiyorum. Ee, yorumlarda işte yeni video ne zaman gelecek? Abla yeni video. Artık abla diyorsunuz bana. Büyüdüm. Neyse. İşte yeni video dediğiniz zaman çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Gerçekten bana benden yeni video isteyin ya. Ablanız size atar. Ablanız kurban olsun size. Gerçekten bak size yeni video atacağım. Her hafta yeni video atacağım. Söz. Söz. Her hafta yeni video atacağım. Bu iki ay boyunca her hafta size düzenli video gelecek. Söz.
dört. Sağlıklı beslenmeyi hayat tarzı haline getir demişim. Arkadaşlar ben kilo takıntısı olan bir insan olduğumu düşünmüyorum. Gerçekten değilim. Kiloyla çok takıntım yok ama sağlıklı beslenmeyince kendimi kötü hissediyorum. Böyle garip bir insanım. Yani böyle sağlıklı beslenmeyi seviyorum gerçekten ama sağlıklı yiyeceklerde de belli başlı şeyleri yemiyorum. Mesela yumurta yemiyorum. En önemli şeyi yemiyorum yani. Ee, ama sağlıklı beslenmeyi gerçekten çok seviyorum ve e, böyle kilo takıntım yok ama çok yapılı bir vücut da sevmiyorum. Çünkü benim annem de babam da ikisi de çok uzun boylu ve yapılı insanlar ve genetiğimde var bu. Hani dikkat etmediğimde anında çok yapılı e, bir vücuda sahip olabiliyorum. Zaten boyum da bir yetmiş bir. Hani bu hoşuma gitmiyor benim. Ben daha sağlıklı bir vücut sevdiğim için o yüzden e, sağlıklı beslenmeyi hayat tarzı haline getirmek istiyorum. İşte evde kendim sporumu yapmak istiyorum. Şu anda spor salonuna gidemiyorum. Çünkü İngilizce kursum var ve o yüzden vaktim yok. E, vaktim yok değil aslında. Ama gidemiyorum. O yüzden evde kendim şekilde işte YouTube'dan bir şeyler yapmak, bunlar önemli etkenler. Evet, geldim arkadaşlar. O yüzden sağlıklı beslenmeyi hayat tarzı haline getirmek çok istiyorum. Ve zaten sağlıklı da besleniyorum bence. Gerçekten abur cuburu sadece küçük kardeşimle yerken çok zevk alarak yiyorum. Ee, onunla abur cubur yemek gerçekten çok güzel. Bu arada dedim ya üç tarafımızda inşaat vardı. O yüzden ben kapıyı, pencereyi, her yeri kapattım ve çok sıcak. Neyse, dayan Elif. Az kaldı. Zaten altı tane maddemiz vardı ve biz şu anda dördüncüyü söyledik. Beşinci maddemiz. Bu ise iki farklı şehire gitmek istiyorum. Bunları söylemeyeceğim şu anda çünkü belki bunlardan biri farklılaşabilir. Bu iki ay içinde iki farklı şehir. Bence gayet ideal bir istek. Her ay bir şehir. Mantıklı. Ve benim tatil anlayışım böyle gezmek, yeni şeyler öğrenmek. Gerçekten bu çok hoşuma gidiyor. O yüzden böyle kalmalı tatiller değil de günübirlik gezebileceğim yerlere gitmeyi çok istiyorum. Yeni şeyler, yeni kültürler fark edebilmeyi. Ve Kayseri'de okuduğum için de bu yüzden çok mutluyum mesela. Orası da Eskişehir'e göre bambaşka kültür ve yeni insanlar, yeni kültürler tanımak da çok hoşuma gidiyor. Bu da istediğim diğer bir isteğim, diğer bir hedefim. Altı. Her ay düzenli bir şekilde alışveriş yapacağız. Kitap alışverişi, diğer kıyafet, işte makyaj falan değil. Kitap alışverişi yapacağız arkadaşlar. Söz mü? Söz. Her ay düzenli bir şekilde kitap alışverişi yapacağız ve bunları da videoya çekeceğiz. Evet, iki ay, iki farklı kitap alışverişi. Haziran'ınkini yaptık. Temmuz'unkini de yapacağız. Ağustos'unkini de yapacağız. Eylül'de zaten ben okuluma gideceğim. Ve artık hmm, Eskişehir ve Kayseri arasında gidip geldiğim için nereye ait hissettiğini de bulamıyor insan. Böyle garip bir durum oluşuyor. Bunu da size söylemek istedim. İçimden geldi. Evet, hedeflerimiz bu kadardı. altı hedef, iki ay. Başarabileceğiz. Evet, başaracağız, başaracağız. Bunu da bir manifest videosu olsun ya da işte hedef videosu olsun. Kendim gözümle göreyim, kulağımla duyayım. Hani ben bunları istemişim ve yaz tatili için bunlar için çalışacağız. O muafiyeti de geçeceğiz. Bu dizi filmleri de izleyeceğiz. Kitap alışverişimizi de yapacağız. Çünkü iki ay boyu kendimize ayırdığımız bir vakit ve başarabiliriz bence. Yani her insan başarabiliyorsa ben de başarabilirim. Bunu anlaşalım. Evet, videomuz bu kadardı. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Orada daha aktifim ve orada özel hayatımla ilgili daha fazla içerikler de paylaşıyorum. Çünkü Instagram'da anlık bir sosyal mecra. O yüzden oradan takip edebilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın ve size geçen sene söz vermiştim bin abone olunca e, soru cevap videosu çekeceğiz diye. O yüzden sorularınız varsa videolarımın altına yazabilirsiniz. Instagram'dan sorabilirsiniz. Instagram bazen bozuluyor ve hani e, D M'ler gelmiyor falan. O yüzden YouTube videolarının altına sorularınızı yazabilirsiniz. Bunları da bu yaz tatili içinde toplayıp size bir video çekeceğim. Soru cevap videosu. Kanalımda çünkü hiç soru cevap videosu yok. Bu ilk olacak hani çektiğimde. O yüzden yazarsanız çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.